Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhaba değerli dinleyenler. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Haneleriniz huzurla, bereketle, emniyetle dolsun. Mevla cümlemizden, hepimizden razı olsun. Ümmü Seleme'ye sormuşlar. Allah Resulü nasıl en çok yaptığı dualardan hangisini ederdi? O da aktarıyor. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ haraca min beytihi kal Bismillah tevekkeltu alallah Allahümme inni e'udhu bike en adille ev udal ev ezille ev üzel ev azlime ev uzlem ev echele ev yüchele aleyh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Peygamber Efendimizin eşlerinden Ümmü Seleme kendisinden aktarıldığına göre Resulullah evinden çıkacağı zaman şöyle dua ediyor. Allah'ın adıyla çıkıyorum. Allah'a güveniyorum. Allah'ım sapmaktan, saptırılmaktan, kaymaktan, kaydırılmaktan, haksızlık yapmaktan, haksızlığa uğramaktan, cahilce davranmaktan ve cahillerin davranışlarına muhatap olmaktan sana sığınırım. Ümmü Seleme validemiz hadisi bizlere aktaran, Allah Resulü'nün duasını, onun bu konudaki davranışını, sünnetini aktaran validemiz Ümmü Seleme, sahabiler arasında bilgisi, güzel hitabeti konuşması ve faziletiyle biliniyor. Peygamber Efendimiz'den 378 hadis aktarmış. Allah ondan razı olsun. Tevekkül ve yakin hadiste yine Müslümanın belirgin vasfı olarak bizlere hatırlatılıyor. Tevekkül ve yakin her daim Allah ile beraber olma bilincidir. Sürekli güven bu şuurun sonucudur.
Müminlerin annesi, Peygamberimizin temiz eşlerinden, ezvacı tahiratından Ümmü Seleme, Allah ondan razı olsun, bu rivayetinde Peygamber Efendimizin evinden çıkacağı zaman yaptığı dua ve güven tazelemesini bizlere haber veriyor. Peygamber Efendimizin bu duayı yapmadan evinden çıkmadığında yine bizlere Ümmü Seleme'nin validemizin başka rivayetinden de öğrenmekteyiz. Evden çıkıp topluma karışmak, günlük işlere dalmak, yani insanlarla değişik boyutlu temaslarda bulunmak demektir. Peygamber Efendimiz yalnızken de, evindeyken de, sokakta, çarşıda, pazardayken de tüm işlerinde Allah'a güvendiğini, ona sığındığını ifade eder. İnsanlarla münasebetlerinde, haklara riayet etmekte, doğru yoldan ayrılmaktan, saptırılmaktan, kasıtlı kasıtsız haktan uzaklaşmaktan, başkalarının kendisini yanıltmasından, davranışlarında zulüm yapmaktan, zulüm işlemekten, kendisine başkalarının zulmetmesinden, haksızlık etmesinden, insanlara karşı cahilce davranmaktan, cahillerin kaba ve kasıtlı davranışlarına düçar olmaktan Allah'a sığınmak, tam bir güven duygusuyla güne başlamaktır. Duanın insan üzerinde çok müsbet, olumlu tesiri, etkisi vardır. Dünya işlerine dalıp Allah'ı unutmak, insanların telkinlerine kanıp doğrudan ayrılmak hiç şüphesizdir ki insanı birçok yanlışa itecektir. Böyle bir tehlikeyi daha ilk adımda Allah'ın yardımını ve korumasını talep ederek önlemeye çalışmak, bizzat kendi kendisine uyanıklığı telkin etmek anlamını taşır. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sapıklıktan, zilletten, ayağının kaymasından, zulümden ve cahilce davranışlardan Allah'a sığınırken bu noktaların toplum içinde son derece önemli olduğuna dikkat çekmiştir. Bu tür tehlikelerden uzak kalabilmek için Allah'tan yardım dilemek gerektiğine önemli işaret etmiştir. Allah'a tam güven ve tereddütsüz imanın dualara da yansıması gerektiğini bizlere hadis-i şerif anlatıyor. Peygamber Efendimiz her daim Rabbine sığınır. En yüce dostuna, Mevlasına sığınır ve ondan yardım isterdi. Evden dışarı çıkarken bu şekilde dua etmek müstehaptır. Peygamber Efendimizin bu buyruğuna icabet etmek elbette çok güzeldir, fazileti boldur. Sapıklık, zillet, zulüm ve cehaletten her daim uzak kalmaya gayret etmelidir. Bu konuda Allah'a sığınmalı Müslüman, Allah'ın yardımını istemeli.
Peygamber Efendimiz bizlere şöyle buyururlar. Kim ki evinden çıkarken Allah'ın adıyla çıkıyor, Allah'a güveniyorum, günahlardan korunmaya, güç yetirmek ve taate kuvvet bulmak ancak Allah'ın tevfik ve yardımıyladır derse kendisine doğruya iletildin, ihtiyaçların karşılandı, düşmanlarından korundun diye cevap verilir. Şeytan da kendisinden uzaklaşır. Evinden çıkarken Bismillah, tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah diyenin, Allah'a güven tazeleyip işlerini hatadan korunmasını, taat ve hayırlara muvaffak kılınmasını, Allah'ın yardımına, yani inancını böylece ortaya koyan kişinin umduklarını elde edeceğine bir işaret ve bir haber vardır hadis-i şerifte. Ayrıca şeytanın kendisini yanıltmaktan ümidini kesip uzaklaşacağını bizlere bildirir, hatırlatır hadis-i şerif. Tevekkül etmesini bilen tam bir güvenceye kavuşmuş demektir. Kulun Allah'a tevekkül ettiğini bilmediği için onu yanıltmaya çalışan şeytanı, durumu bilen şeytanın boşuna uğraşma, o güvene eriştirildi diye uyarması Allah'a tevekkülün gücünü gösterir. Hadisin bir başka varyantında. Allah'a güvenip sığınmak en sağlam barınak ve korunmak demektir. Kişi evden çıkarken Allah'a yöneldim, tevekkül ettim, Allah'ın adıyla demeli. Bu kuşkusuz Peygamber Efendimizin bizlere tavsiyesi ve böyle dua etmek bir müstahap. Bunu alışkanlık haline getirmek ve diğer insanlara, insanın çocuklarına da öğretmesi büyük fazilettir. Rabbimiz nasıl tereddütsüz bir iman ve Allah'a tam bir teslimiyet, yakin, güven ve tevekkülde bulunulması gerektiğini Kur'an-ı Kerim'inde ayetleriyle bizlere hatırlatır. Müminler Hendek Harbi için toplanıp gelmiş düşmanı gördükleri zaman Allah'ın ve Resulünün bize vaat ettiği işte budur. Allah ve Resulü doğru söyledi dediler. Bu onların iman ve teslimiyetlerini arttırıp pekiştirdi. Hendek Savaşı öncesinde olumsuz, yıkıcı propagandalarla Müslümanların dirençleri kırılmaya çalışılmıştı.
Müslümanlar Kureyş ordusunun geldiğini görünce Allah'ın ve Resulünün zafer vaadini hatırladılar. Böylece güvenlerini arttı ve zaferi gözleriyle görüyormuşçasına tereddütsüz ve kesin bir teslimiyetle düşmanı karşıladılar. Gelen ordu Müslümanların korkularını değil, iman ve teslimiyetlerini arttırdı. Allah'a olan yakin ve tevekküllerini çoğalttı. Allah Teala, ey müminler! Yoksa siz, sizden önce yaşamış olan kavimlerin başına gelenler size gelmeden cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Yoksulluk ve sıkıntı onlara öylesine dokundu ve onlar öylesine sarsıldılar ki, Peygamber ve onunla birlikte iman edenler en sonunda Allah'ın yardımı nerede kaldı dediler. İşte o zaman onlara bilesiniz Allah'ın yardımı çok yakın denildi. Rabbimiz bunu Bakara suresinde bizlere anlatıyor. Hazreti Peygamber de önce zor anlar yaşanacağını ama sonuçta Arap kabilelerinin dağılıp gideceğini ve zaferin müminlerin olacağını önceden beşir vasfıyla müjdelemişti. Müminlerin bu ilahi ve peygamberi vaatlere olan güveni gözleriyle gördükleri düşman ordusundan daha kesindi. O yüzden de asla korkmadılar, sarsılmadılar. Ayet-i kerime bu hakikati anlatmaktadır. Candan iman ve Allah'a güvenin müminleri tehlikeler karşısında nasıl güçlendireceğini bizlere göstermektedir. Yine Rabbimiz Ali İmran suresinde 173 ila 174. ayetlerde bazı münafık kişilerin Müslümanlara düşmanlarınız size hücum için hazırlandılar, aman onlardan sakının demeleri onların imanlarını bir kat daha arttırdı. Ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Bunun üzerine onlara hiçbir zarar dokunmadan Allah'ın nimet ve ikramlarıyla döndüler. Böylece Allah'ın rızasına talip oldular. Allah büyük kerem sahibidir. Rivayetlere göre Küçük Bedir Gazvesi demek anlamını taşıyan Bedr-i Suğra'da Ebu Süfyan komutasındaki müşriklerle karşılaşmaya hazırlanan İslam askerlerine bazı münafıklar Kureyş ve yandaşlarının büyük bir güç oluşturduklarını söyleyerek onları caydırmaya çalışmışlardı. Ancak bu haber müminlerin Allah'a güvenlerini ve zafere olan inançlarını iyice pekiştirdi ve kuvvetlendirdi. Allah bize yeter, düşmanın sayısı önemli değil şeklindeki teslimiyetleri, Allah'ın rızasını her şeyden önde tutmaları en küçük bir sıkıntıya, sarsıntıya düşmeden başarılı olmalarını sağladı. Çünkü Allah kendisine güvenenlerin güvenini asla boşa çıkarmaz.
Müminlerin inançlarında tereddütsüzlük ve Allah'a olan sarsılmaz itimat, güven, onların büyük gücü ve başarılarının da sırrıdır. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Müminler gaybe inanırlar. Allah'ı gözleriyle görmezler ama bütün güçleriyle Allah'ın nimetlerini, onun kudretini hissederler. Allah'ın verdiği havayı teneffüs ederiz. Allah'ın verdiği rızıkla rızıklanır, hayatımızı sürdürürüz. Veren O, alan O'dur. Müminlerin imanlarında şüphe yoktur, şüphe olmamalıdır. O iman ki la raybe fî, hiçbir şüphe olmadan Allah'a teslimiyet, Allah'a bağlanmak. Furkan suresinde Rabbimiz şöyle buyurur. وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذ۪ي لَا يَمُوتُ وَسَبِّحْ بِحَمْدِهِ وَكَفَى بِهِ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَب۪يرًا. Ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güvenip sığın. Güven ve sığınma duygusunun insana gerçekten güven verebilmesi için sığınılacak kimsenin fani olmaması gerekir. Bu duygu hiç ölmeyene, yokluğu düşünülmeyecek olana yönelik olmalıdır ki kişiyi güçlü ve diri tutsun. İşte bu ayet-i kerimede Yüce Allah, Habibine ve onun şahsında Müslümanlara hitapla kendisini ölümsüzlüğü ve sürekli diriliği ile tanıtmaktadır. Ve alallahi felyetevekkelil müminun. İbrahim suresinde müminler Allah'a güvenip dayansınlar buyurur. Tevekkül Allah'a yönelik olursa bir anlam taşır. Aksi halde o sadece aldanmak demek olur. İslam dışında kalmış olan insanlar değişik varlıklara bel bağlayabilirler. Ama müminler ancak Allah'a bel bağlamalı. Müminlere yakışan da budur. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Bir işe azmettiğinde artık Allah'a güven buyurur Rabbimiz Ali İmran 159. ayet-i kerimede. Yine وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ buyurur. Allah'a güvenene Allah kafidir. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Gerçek müminler o kişilerdir ki Allah anıldığı zaman yürekleri titrer. Allah'ın ayetleri okunduğunda bu ayetler onların imanlarını pekiştirir ve sadece Rablerine güvenip dayanırlar. İnnemel mü'minûnellezîne izâ zukirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Rabbimiz kendisine Gönülden inanıp bağlanan ayetleri, ismi okunduğu zaman kalpleri, yürekleri ürperen ve ona olan teslimiyeti, bağlılığı, tevekkülü daha da artan müminlerden eylesin cümlemizi. Hoşça kalın, huzurla kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.